Evet arkadaşlar, ben Nurbanu. Bugün ev yapımı mantı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi 3 su bardağı un koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar tuzu koyuyoruz. Şimdi de suyumuzu ekliyoruz. Bir bardak su. Şimdi hepsini beraber karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yoğuruyoruz. Arkadaşlar hamurumuz ya çok katı ya da çok yumuşak olmaması lazım. Evet arkadaşlar, hamurumu bu şekilde yoğurdum. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi mantımızın içini hazırlıyoruz. 250 gram kıymamızı ekliyoruz. Şimdi bir tane rendelenmiş küçük soğan koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi birer çay kaşığı pul biber ve karabiber koyuyoruz. Arkadaşlar birazcık sıvı yağ koydum ve yoğuruyorum. Arkadaşlar hamurumu bezelere ayırıyorum şimdi. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu açtık. Şimdi bunları kare kare dilimleyeceğiz. Şimdi hamurumuzu bu şekilde dilimledik. Arkadaşlar kıymamızı küçük küçük hamurlarımıza yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar, ben hamurlarımı hazırladım. İçlerine kıymalarımı koydum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir ucunu karşı ucuna koy. Evet arkadaşlar, şimdi mantımızı bu şekilde kapatıyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar, mantımın son şekli bu şekilde olmalıdır. Evet arkadaşlar, mantımız pişti. Sonra üzerine sosumuzu döktük. Afiyet olsun herkese.